Orta Karadeniz'i dünyaya ulaştıracak ve Türkiye'nin deniz üzerine inşa edilecek ilk havaalanı. Ordu Giresun Havaalanı. Proje kapsamında öncelikle inşa edilmesi planlanan havaalanının tüm alt ve üst yapı unsurları için yaklaşık yedi bin dört yüz otuz beş metre uzunluğunda ve ortalama beş buçuk metre yüksekliğinde iki ila sekiz ton ağırlığında taşlarla dolgu yapılarak koruyucu mendirek inşa edilecektir. yedi bin dört yüz otuz beş metre uzunluğunda yapılacak koruyucu mendirek için sekiz buçuk milyon ton taş kullanılacaktır. Ordu, Giresun illeri ve çevresinin hava ulaşım ihtiyacını karşılamak amacıyla günün koşullarına uygun, Türkiye'de ilk defa tamamen deniz üzerine uluslararası standartlarda kaliteli, güvenli, konforlu, ileri teknoloji ürünü çağdaş bir havaalanı yapımı gerçekleştirilecektir. Yapılacak deniz dolgusu üzerine bir metre kesit kalınlığında üç bin çarpı kırk beş metre boyutlarında pist, iki yüz kırk çarpı yüz yirmi metre boyutlarında apron, iki yüz elli çarpı yirmi dört metre boyutlarında bağlantı taksi yolu ve üst yapı tesislerinin oturacağı alanın dolgusu inşa edilecektir. Koruyucu mendirek içerisinde oluşturulacak olan bir milyon yedi yüz yetmiş bin metrekarelik alanın deniz seviyesinden artı bir metre kotuna kadar deniz dolgusu yapılacaktır. Yaklaşık bir milyon yedi yüz yetmiş bin metrekarelik alanın dolgusu için on dokuz milyon sekiz yüz elli bin ton taş kullanılacaktır. Pistin her iki tarafına dokuz yüz metre uzunluğunda çelik kazıklar üzerine yaklaşma ışıkları tesis edilecektir. Yaklaşma ışıkları için yaklaşık yüz doksan adet, yaklaşık bin üç yüz ton çelik boru kazıklar çakılacaktır. Üst yapı tesisleri için yaklaşık on altı bin metrekarelik terminal binasını kapsayan ve içerisinde teknik blok kule, ısı, güç merkezi, emniyet, giriş kontrol, iş makineleri garajı, regülatör, itfaiye binalarını içeren toplam otuz bir bin dört yüz metrekarelik kapalı inşaat alanı projelendirilmesi yapılmaktadır. Ordu Giresun Havaalanı iki yüz kırk çarpı yüz yirmi metrelik apronu ve yaklaşık on altı bin metrekarelik terminal binası ve diğer destek ünitelerini oluşturan mevcut projeyle iki milyon yolcu yıla hizmet verebilecektir. Ve diğer destek ünitelerini oluşturan mevcut projeyle yılda iki milyon yolcuya hizmet verebilecektir.